Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hücre nedir? Hücrenin temel kısımları nelerdir? Hücre çeşitleri nelerdir? Başlıca organeller ve görevleri nelerdir? Bitki ve hayvan hücreleri arasındaki farklar, hücreler bir araya gelince ne olur gibi konuları öğreneceğiz. Hücre nedir? Canlının canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre denir. Bu tanımdan ne anlayacağız? Hücre canlılık özelliği gösterir. Burada hücre çeşitlerini görüyorsunuz. Hücre ilk defa bin altı yüz altmış beş yılında Robert Hooke adındaki bilim insanı tarafından keşfedilmiştir. Fotoğrafını görüyorsunuz. Hücre temel kısımları nelerdir? Hücrenin temel kısımları hücre zarı, sitoplazma ve çekirdektir arkadaşlar. Hücre zarı hücreyi dış ortamdan ayırarak hücreye şekil ve dayanıklılık verir. Hücre zarı canlı, esnek ve seçici geçirgendir. Burada önemli olanlar canlı olması, esnek ve en önemlisi seçici geçirgen olmasıdır arkadaşlar. Sitoplazma, çekirdek ve hücre zarı arasını dolduran yapıdır, akışkandır, büyük bir kısmı sudan oluşur. Çekirdek, hücrenin yönetim merkezidir. Yaşamsal olayları düzenler, kalıtsal özellikleri belirleyen yapılar bulunur. Hücre modelinde şimdi eşleştirirsek görüyorsunuz. Şimdi bunları benzetelim. Hücre zarını okul bahçe duvarlarına benzetebiliriz arkadaşlar. Sitoplazmayı okulun içinde ayak bastığımız yerlere ve çekirdeği ise okul müdürüne benzetebiliriz. Okul müdürü okulumuzu yönetir, düzenler. Çekirdek ne yapıyordu? Hücrenin yönetim merkeziydi. Hücre çeşitleri nelerdir? Hücre gelişmiş ökaryot hücre ve ilkel prokaryot hücre şeklinde ikiye ayrılır. İlkel prokaryot hücre kalıtım maddelerini sitoplazmasında dağınık olarak taşıyan hücrelerdir. Örnek olarak bakteriler verilebilir. Bakın dikkat edin. Kalıtım maddelerini sitoplazmasında dağınık olarak taşıyor. Demek ki bu hücrelerin yapısında zarla çevrili bir çekirdek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir çekirdek görülmüyor. Gelişmiş hücre kalıtım maddelerini çekirdekte taşıyan hücrelerdir. Örnek bitki, hayvan hücreleri. Görüyorsunuz, burada çekirdekler belli bir zarla diğerlerinden ayrılmış durumdadır arkadaşlar.
Başlıca organeller ve görevleri nelerdir? Organel denilen yapı arkadaşlar hücre içerisindeki hayatsal faaliyetleri yapan yapılardır. Örneğin hücre duvarı. Bitki hücrelerinde yer alır, hücreyi dış etkilerden korur ve bitkiye dayanıklılık sağlar. Cansızdır. Bakın hücre duvarı, hücre zarıyla karıştırmayın. Ve sadece bitki hücrelerinde bulunur arkadaşlar. Cansızdır. Hücre zarını hatırlarsanız canlıydı. Ribozom protein oluşumunda görevlidir. Hücredeki en küçük organeldir ve sitoplazmada serbest halde bulunur. Tüm hücrelerde bulunur. Burada dikkat etmemiz gereken tüm hücrelerde bulunması arkadaşlar. Golgi cisimciği salgı maddelerinin oluşumunda görevlidir. Salgı maddelerini kesecikler halinde paketler. Mitokondri hücre için gerekli olan enerji üretir. Hücrelerin enerji ihtiyacına göre mitokondri sayısı değişebilir sevgili arkadaşlar. Enerji santrali kim? Mitokondri. Lizozom hücre içi sindirimde görevlidir. Hücre içindeki büyük parçalı besinleri parçalar sevgili arkadaşlar. Kloroplast bitki hücrelerinde bulunur. Fotosentezde görevlidir. Besin ve oksijen üretir. Bakın tekrar edersek sadece bitki hücrelerinde bulunuyor. Sentroller hayvan hücrelerinde çiftler halinde bulunur. Hücre bölünmesinde görevlidir. Bakın burada da dikkat etmemiz gereken hayvan hücrelerinde bulunması. Demek ki sentroller bitki hücrelerinde yok. Peki hayvan hücrelerinde kimler yoktu? Kloroplast ve hatırlayacaksınız hücre duvarı. Endoplazmik retikulum. Hücre zarı ile çekirdek arasında köprü görevi yapar, madde iletiminden sorumludur. Koful. Hayvan hücrelerinde çok sayıda ve küçük, bitki hücrelerinde az sayıda ve büyüktür. Hücre içindeki fazla veya atık maddeleri depo eder sevgili arkadaşlar. Bitki ve hayvan hücreleri arasındaki farklara bakalım. Bitki hücresi. Şeklini görüyoruz. Hücre duvarı var. Kloroplast var. Şekli köşeli. Kofullar büyük ve az sayıda. Bu saydığımız özellikler sadece bitki hücresine ait özelliklerdir. Şimdi hayvan hücresine bakalım. Şeklini görüyorsunuz. Sentrol var. Şekli yuvarlak. Kofullar küçük ve çok sayıda. Bu özellikler de arkadaşlar sadece hayvan hücresine ait özelliklerdir. Peki ortak özellikleri neler? Mitokondrinin olması, ribozomun olması, Golgi cisimciğinin olması, endoplazmik retikulumun her ikisinde de olması, lizozomun olması, çekirdeğin olması hem bitki hem de hayvan hücresine ait ortak özelliklerdir arkadaşlar.
Hücreler bir araya gelince ne oluyor? Yapı ve görevleri aynı olan hücreler bir araya gelerek belli görevleri üstlenmiş dokulara, benzer yapıdaki dokular bir araya gelerek organları, yine benzer görev ve yapıya sahip olan organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Sistemlerin birleşmesi ile de organizma meydana gelir sevgili arkadaşlar. Hücreler bir araya geliyor dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler organizmayı oluşturuyor. Şimdi de resimlerle bakalım. Hücre görüyorsunuz. Nasıl, ne hücresidir bu? Şekli yuvarlak olduğu için hayvan hücresi diyebiliriz. Hücreler bir, bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri ve sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturur sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.